Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, lezzetli, bir o kadar da pratik bir karamelli popcorn patlamış mısır tarifi vereceğim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Büyük boy bir tenceremi şöyle ocağın üzerine aldım. İçerisine bir su bardağı şöyle patlamış mısırımı içerisine ilave ediyorum. Bir iki yemek kaşığı kadar şöyle sıvı yağ üzerine gezdirdikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ta ki böyle mısırlar böyle alttan patlamaya başlayana kadar güzel bir şekilde karıştırıyoruz ara ara. Tenceremin kapağını kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi mısırlarımı öncelikle patlamaya bırakıyorum. Ara sıra böyle tencereyi siz de benim salladığım gibi sallayın ki yanmasın mısırlarınız. Özellikle şöyle gördüğünüz gibi cam kapak olduğu için ne kadar güzel patladıklarını buradan sizler de görebiliyorsunuz. Mısırlarım güzel bir şekilde patladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi şöyle nasıl güzel patladığını sizlere gösteriyorum. Mısırlarımı bir kenara alıp karamelli sosu için şöyle yarım su bardağı toz şekerini tavamın içerisine alıyorum ve kısık ateşte şöyle gördüğünüz gibi güzelce karıştırarak erimesini sağlıyorum şekerin öncelikle. Şekerimiz güzel bir şekilde eridikten sonra içerisine bir yarım yemek kaşığı kadar tereyağını ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Karameli gerçekten ben çok seviyorum. Bilmiyorum sizler seviyor musunuz? Karamelli patlamış mısır bir ayrı güzel oluyor gerçekten. Kesinlikle deneyin diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağı ve şeker güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı şöyle sütümü ilave ediyorum. Süt ekledikten sonra karamel biraz sertleşiyor. Şöyle gördüğünüz gibi videoda. Ama bunu yavaş yavaş kısık ateşte karıştırarak güzel bir şekilde çözüyoruz. Şöyle bir iki dakika kadar kaynama geldikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Hafif böyle kıvam aldıktan sonra ocaktan alıp karamelimi tamamen soğumaya bırakıyorum. Mısırlarımı da şöyle gördüğünüz gibi geniş bir kabın içerisine aldım ki güzel bir şekilde karıştırabileyim. Şöyle gördüğünüz gibi karamelin kıvamı birazcık daha koyulaştı soğuduktan sonra bütün karamelli sosu mısırlarımın üzerine gezdiriyorum gördüğünüz gibi. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum hepsini birbirine. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra abone olabilirsiniz.
Şöyle gördüğünüz gibi karamelli patlamış mısırlarımı sizler için servise hazırladım. Gerçekten görünüşü kadar tadı da bir o kadar şahane oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer tatlı böyle patlamış mısır seviyorsanız gerçekten harika bir lezzet var yani. Bunu kesinlikle tavsiye ederim sizler için. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.